Merhaba, ben Meli. Bugün hep birlikte birbirinden keyifli şeyler öğreneceğiz ve çok güzel oyunlar oynayacağız. Hazır mısın? Hazırsan başlayalım. Evet, öğreneceğimiz ilk şey. Bak, bu aletin adını biliyor musun? Evet, onun adı bir diş fırçası. Diş fırçası. Sen de söyle. Diş fırçası de. Aferin sana. Peki, kullanmayı biliyor musun? Evet, harikasın. Dişlerimizi bununla fırçalarız. Üzerine birazcık diş macunu ve böyle yaparız. Aferin sana. Bak, burada bir tabak var. İçinde çorba var. Birlikte çorba içmeyi öğrenelim mi? Hazırsan başlayalım. İşte kaşık. Kaşıkla birlikte çorbadan birazcık alırız. Üfleriz ve yeriz. Aferin sana. Çok lezzetli bir çorba içtik. Hadi sen de yap. Bir kaşık al ve bir kaşık çorba iç. Aferin sana. Aa, bir tabak dolusu meyve geldi. Elma, armut, muz, çilek. Birbirinden lezzetli meyveler. Sen en çok hangisini seversin? Hadi istediğin meyveden bir tane ye bakalım. Hmm, ben çilek severim. Bak, çilek. Çok lezzetli. Aferin bize. Evet, yemeğimizi yedik. Karnımız doydu. Şimdi sırada ellerimizi yıkamak var. Bak, bu çeşme. Bundan su akar. Bu da sabun. Evet, önce ellerimizi sabunla köpürtürüz. Sonra da yıkarız. Aferin bize. Hadi sen de ellerini yıka. Biraz sabun, köpürt ve yıka. Aferin sana.
Evet, bak yeni bir alet geldi, gördün mü? Onun adı tarak. Tarak. Sen de söyle. Tarak. Tarakla saçlarımızı tararız. Hadi birlikte saç tarayalım. Evet, gördün mü? Saçlarımızı birlikte taradık. Aferin bize. Şimdi de giysilerimizi giyelim. Havalar biraz soğuk. Belki uzun kollu bir kazak giyebiliriz. İşte bak, kazak. Onun adı kazak. Altına da pantolon giyebiliriz. Bak, pantolon, pantolon. Aferin bize. Bugün birlikte ellerimizi yıkadık, dişlerimizi fırçaladık, yemek yedik ve saçımızı taradık. Sonra da üstümüzü giyindik. Şimdi de çok keyifli, birbirinden güzel oyunlar oynayacağız. Hazır mısın? Hazırsan başlayalım. Evet, birlikte yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Hazır mısın? Birlikte sayıları toplamayı ve çıkarmaları öğrenelim. Bak, elimde beş tane kalem var. Üç tane daha eklendi. Toplam kaç kalemim oldu? Evet, sekiz kalem. Beş kalemim vardı. Üç tane daha eklendi ve toplam sekiz kalemim oldu. Bu işleme toplama işlemi diyoruz. İki kalemim vardı. Yanına bir kalem eklendi. Toplam kaç kalem oldu? Üç kalem. İki kalemin yanına bir kalem eklendi ve üç kalem oldu. Aferin. O zaman hazırsan birlikte toplayalım. Üç çiçeğimiz var. İki çiçek daha geldi. Toplam kaç çiçeğimiz oldu? Aferin sana. Toplam beş tane çiçeğimiz oldu. Peki ya yedi tane küçük oyuncak arabanın yanına bir tane daha eklendi. Kaç tane küçük oyuncak arabamız oldu?
Aferin sana. Toplam sekiz tane oyuncak arabamız oldu. O zaman son sorum. Hazır mısın? dört tane kutunun yanına iki tane daha kutu eklendi. Toplam kaç tane kutucuğum oldu? Aferin sana. Toplam altı tane kutucuğum oldu. Harikaydın. Şimdi birlikte çıkarma işlemini öğrenelim. Elimde beş tane oyuncak arabam var. Bunlardan ikisini arkadaşıma verdim. Elimde kaç tane kaldı bak bakalım. Bir araba, iki araba, üç araba. Toplam üç tane arabam kaldı. Elimde dört tane güzel çiçeğim vardı. Bir tanesini sana hediye ettim. Kaç tane çiçeğim kaldı? Bak bakalım. Bir çiçek, iki çiçek, üç çiçek. Evet, dört çiçekten birini sana verdim. Da üç tane bana kaldı. Aferin sana. Bu işleme de çıkarma işlemi diyoruz. Hadi hep birlikte çıkarmaları yapalım. Bak, birbirinden güzel beş tane kurabiyem var. Bunlardan iki tanesini arkadaşım istedi. Ona ikram ettim. Peki benim elimde kaç tane kurabiyem kaldı? Beş kurabiyeden ikisi gitti. Elimde üç tane kurabiye kaldı. Aferin sana. O zaman üç kutu meyve suyum vardı. Yanında arkadaşım meyve suyu getirmeyi unutmuş. Ona bir tanesini hediye ettim. Peki kaç tane meyve suyum kaldı benim? Aferin sana. İki tane meyve suyum kaldı. İstersen birini sana ikram edebilirim. O zaman son sorumuza geçiyoruz. Evde on tane muz var. Ben bunlardan üç tanesini yanıma almak istiyorum. Evde kaç tane muzum kalır? on muzdan üç tanesini aldım. Geriye yedi tane muzum kaldı. Aferin sana. Bugün birlikte birbirinden güzel şeyler öğrendik. Çok keyifli oyunlar oynadık. Benimle birlikte daha çok şey öğrenmek ve daha çok eğlenmek istersen bir sonraki videoma beklerim. Bir de kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutma. Görüşürüz.